Herkese merhaba. Yine sizin için hazırladığımız özel bir sohbete e, hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar.
Bugün elimizde Mert Başaran'ın Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabı var. Yani Başaran biliyorsunuz sıfırdan başlayıp o küçük birikimlerle finansal özgürlüğe nasıl ulaşılabileceğini hem de kendi hayatından örneklerle anlatıyor.
Evet evet, yani savurgan bir baba, tutumlu bir dede figürleri var hayatında, disleksiyle mücadele etmiş, işten atılmalar falan. Bayağı zorlu bir yolculuk ama pes etmemiş, o çok net.
Aynen öyle.
Gerçekten de bu kitap bizim parayla olan ilişkimizi, yani neyi neden tükettiğimizi ve o zenginlik dediğimiz şeyi bir daha düşünmemizi sağlıyor sanki.
Hı hı.
Başaranın derdi öyle yüksek maaşlar falan değil de daha çok akıllıca atılan küçük adımlar, bilinçli tercihler, bir de şu sistemin bizi sokmaya çalıştığı kalıplar var ya, onlardan nasıl sıyrılırız, özgürleşiriz, ona odaklanıyor.
Alışıldık finans tavsiyelerinin biraz dışında değil mi? Daha yaşanmışlık kokuyor sanki.
Kesinlikle. Çok daha gerçekçi, daha ayakları yere basan dersler var içinde.
E o zaman bizim görevimiz de bu deneyimlerden hani sizin için en can alıcı, belki de aa evet ya dedirtecek noktaları çıkarmak. Parayı yönetmek için pratik fikirler sunmak diyelim.
Güzel. Hazırsak başlayalım o zaman Başaran'ın yolculuğuna.
Başlayalım. İlk dikkat çeken şey neydi sence?
Bence en temeli o küçük birikimlerin gücü ve gelir artsa bile harcamaları sabit tutma disiplini. Hani yaşam tarzı enflasyonu diyor ya, ondan kaçınmak.
Heh, evet. O damlaya damlaya göl olur sözünü ete kemiğe büründürmüş resmen.
Aynen öyle.
Şu D H L örneği mesela. İşe giriyor, maaşı yedi yüz lira artıyor. Çoğumuz ne yaparız? Hemen bir şeylere harcarız değil mi?
Tabii canım, hemen standardı yükseltiriz.
Ama o ne yapıyor? O parayı iki sene boyunca görmezden geliyor, biriktiriyor ve gidip Trakya'dan arsa alıyor. Arkadaşları o sırada araba alıyor, daha iyi eve geçiyor. Bu müthiş bir irade yani.
Kesinlikle müthiş bir irade ve bu irade bizi aslında ikinci önemli noktaya getiriyor. Şu tüketim kültürüne, özellikle de gösteriş merakına direnmek.
O Orta Doğu kafası dediği şey.
Evet evet, onu tırnak içinde belirtiyor zaten. Bunun insanı nasıl köleleştirdiğini anlatıyor. Yani sırf hava atmak için son model telefonlar, lüks arabalar almak, borca girmek.
Evet.
Kendi yaptığı şey çok daha akıllıca ama.
Arkadaşları iPod alırken
He, o gidip iPod'u üreten Apple'ın hissesini alıyor. Hem de küçük küçük miktarlarla, yani tüketmek yerine üretene, o değere ortak oluyor.
bu zenginlik tanımını da değiştiriyor aslında. Lüks saat takan, pahalı arabası olan genel müdür bile aslında zamanını sattığı için bir nevi köle olabilir diyor. Asıl olay özgürlük.
Kesinlikle. Zaman üzerindeki kontrol yani. Sistem de tam buradan yakalıyor zaten insanı. O aşağılık kompleksi dediği şeyle. Pahalı ürün al, statü kazan ama borçlan ve bağlan.
Şey sözü çok iyiydi.
Evdekiyle mutlu olmayan hiçbir şeyle mutlu olamaz.
Çok net, tüketim tuzağına karşı sağlam bir duruş.
Peki bu noktaya gelişi de kolay olmamış. Hani dedik ya, disleksi, panik atak, işten atılmalar.
Evet, bunlar aslında onu yıldırmamış da sanki daha farklı yollar aramaya itmiş gibi. Hani Einstein'ın lafı var ya, sürekli aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek aptallıktır diye.
Hı hı.
Tam o hesap.
İşte bu arayışta mentorların rolü çok büyük. Viktor amcanın o damlaya damlaya göl olur öğüdü. Moiz amcanın parayı hemen harcanamayacak şeylere, toprağa bağlama tavsiyesi.
Bernard amcanın düşmez kalkmaz bir Allah'tır sözü, tevazu dersi, hepsi önemli. Aynen, hatta gençken borsada para kaybetmeyi bile ileride daha büyük kayıpları önleyen bir ders olarak görüyor. Bu da ilginç bir bakış açısı.
Peki gelelim yatırım tarafına. Tüm bu birikimi, bu felsefeyi nasıl pratiğe dökmüş? O tahterevalli metaforu galiba burada devreye giriyor.
Aynen öyle, çok basit aslında mantık. Herkes coşkuyla alırken sen sat, herkes korkuyla satarken yani kriz anlarında sen al. Krizleri fırsat olarak görmek lazım diyor.
Hani Warren Buffett'ın da sözü var ya, sokaklarda kan akarken alım zamanıdır diye.
Tam olarak onu söylüyor. Uzun vadede de sağlam şirketlerin hisselerini öneriyor, özellikle temettü verenleri.
Apple, T H Y, Erdemir gibi mi?
Evet, o tarz büyük güvenilir şirketler, bir de tabii arsa, toprak yatırımı. Dolar konusundaki tespiti de ilginç, uzun vadede enflasyonla erir diyor. O yüzden dolarda durmaktansa Eurobond ya da dolar bazlı hisse daha mantıklı olabilir diyor.
Ama şimdi herkes satarken al demek kolay da o panik anında...
İşte orada sabır ve o beş yıl kuralı devreye giriyor. Güvendiğin bir yatırıma girdiysen, sağlam hisse, arsa gibi, kısa vadeli iniş çıkışlara panik yapma, en az beş yıl bekle diyor.
Sabır yani anahtar kelime.
Kesinlikle. Bir de şu tüyolar var ya, onlardan uzak durmak lazım. Bedava peynir sadece fare kapanında olur diyor. Çok doğru.
Ayakkabı boyacısı bile hisse soruyorsa sat zamanı gelmiştir. O da Buffett'tan galiba.
Evet evet o da var. Son olarak da insan biriktirmenin yani networking'in önemini vurguluyor. Kimin ne zaman faydası dokunacağı belli olmaz diyor. Bazen bir bekçi bile kritik bir bilgi verebilir.
Yani özetlersek, Mert Başaran'ın hikayesi bize finansal özgürlüğün illa büyük paralarla olmadığını, küçük ama istikrarlı adımlar, sabır, gösterişten uzak durma ve sistemin tuzaklarına karşı uyanıklıkla mümkün olabileceğini gösteriyor.
Temel mesaj şu gibi, paranın kontrolünü eline al, tüketim rüzgarına kapılma, kazandığını senin için çalışacak, değer üretecek varlıklara, toprağa, hisseye dönüştür.
Bu sadece cüzdanı değil, kafayı da özgürleştiren bir şey aslında.
Peki, e, tüm bunları konuştuktan sonra dinleyicilerimize şu soruyu bırakalım o zaman. Sizin için gerçek zenginlik ne demek? Bankadaki rakamlar mı? Yoksa Başaran gibi istemediğin bir işe gitmek zorunda kalmamak mı? Yani kendi zamanının efendisi olmak mı?
Evet, üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.
O zaman bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.